Koronavirüsle ilgili Diyanet İşleri Başkanlığımız bir dizi e, tedbirler aldı. E, tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle Din İşleri Yüksek Kurulu'nun almış olduğu kararı geçtiğimiz Cuma günü bizler de ilçe müftülüğü olarak Keşan ilçemizde merkezi yayında, vaazımızda bütün vatandaşlarımıza duyurduk. O nedir? E, Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel bir salgın olarak ilan edilen, henüz tedavisi bulunmayan koronavirüs nedeniyle Cuma namazı ile ilgili aşağıdaki açıklamanın yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasını sizlere okuyorum. Cuma namazı kitap, sünnet ve icma ile sabit olup cemaatle kılınan ve şartlarını taşıyan her mükellefin yerine getirmesi gereken farz bir namazdır. Bununla birlikte can ve mala yönelik tehlikeler ve hastalık gibi çeşitli mazeretlerin cuma namazına gitmemeyi mübah hale getirdiği bilinmektedir. Bu kapsamda hasta olup cuma namazına gittiği takdirde hastalığının artmasından veya uzamasından endişe eden kimselerin cuma namazı kılmakla yükümlü olmadığı kaynaklarımızda açıkça ifade edilmiştir. İslam'ın hayatın korunmasına yönelik aldığı önlem olarak bulaşıcı hastalık durumu da aşağıda zikredilen şartlar çerçevesinde cuma namazı ile ilgili bir mazeret olarak değerlendirilmiştir. Bu çerçevede koronavirüs hastalığının görüldüğü ülkelerde yaşayan ve yüksek risk grubunda bulunan Müslümanlar mazeretli sayılacağından cuma namazı yerine evlerinde öğle namazını kılabilirler. Koronavirüs hastalarının veya şüphe nedeniyle gözetim altında tutulanların cuma namazı veya başka bir gerekçeyle insanların toplu halde bulunduğu mekanlara gitmeleri caiz değildir. Kamu sağlığını korumakla yetkili otoritelerce karar alınması halinde hastalığın yayılmaması için karantina kapsamında tutulan bölgedeki kişilere cuma namazı farz değildir. Bu kişilerin söz konusu çağrıyı veya sınırlamayı ihlal ederek cemaate katılması da caiz değildir. Bu kişiler cuma namazı yerine evlerinde öğle namazını kılmalıdırlar. Başkanlığımızın genel olarak e, Göndermiş olduğu hüküm budur. Buradan biz neyi anlıyoruz? Yani eğer bir e, beldede, bir ilçede veya ilde karantina uygulaması olursa devletimiz tarafından orada cuma namazları kılınmayabilir. E, bunun e, özür halleri gibi ihtiyaç halinde, e, mazeret durumlarında ancak olabileceğini görüyoruz. Tabii bunun e, kararını da otorite verir, devlet karar verir. Ona göre vatandaşlarımız da uygularlar. Bizler de Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı olarak, taşra teşkilatları olarak e, başkanlığımızla sürekli irtibat halindeyiz. Herhangi bir durumda vatandaşlarımızı bu konuda bilinçlendiriyoruz. Keşan ilçemizde özellikle e, daha ilk andan itibaren geçtiğimiz e, ilçe müftüleri toplantısında İpsala'da e, İl Müftümüz Sayın Emrullah Üzüm Hocamızın başkanlığında bir toplantı yaptık. Ve bu toplantıda aldığımız kararlar gereği hemen bütün camilerimizden tesbihleri kaldırdık. İnsanların daha çok elleriyle e, oraya müdahale ettiği için, temas ettiği için tesbihlerin tamamını kaldırdık. Bütün camilerimizden Keşan genelinde e, terlikleri, e, ortaklaşa kullanılan alanlardaki, e, tuvaletlerde, abdesthanelerdeki eğer varsa e, bazı oluyor havlular, onları tamamını kaldırdık. E, tokunyalar kaldırıldı ve e, tek kullanımlık havlu veya peçete şeklinde. Ayrıca cami girişlerinde e, dezenfekte amaçlı e, ellerimizi e, yıkayacağımız e, ilaçlar kondu ve e, sık sık da camilerimiz şu anda temizleniyor. E, bütün görevlerimize mesajlarla konuyu bildirdik. Şehir içerisinde şu an Keşan ilçemizde e, sağ olsun belediye başkanlığımız bu konuda çok güzel çalışmalar yapıyor. Bizlerin de bütün e, dediklerimizi kırmıyorlar ve tamamen bütün camilerimiz dezenfekte edildi belediyemiz tarafından. E, şimdi Kur'an kursları edilecek. Biliyorsunuz e, iki hafta boyunca okullar tatil olduğu için bizim de Kur'an kurslarımız tatil oldu. Şu anda hazırız. E, sıra gelecek inşallah, onlar da temizlenecek. Biz hazırlığımızı yaptık. E, bu konuda özellikle vatandaşlarımız tabii e, uzun yıllardan beri el ele tutuşmayı, tokalaşmayı, kucaklaşmayı e, seviyordu bizim insanımız. E, bunu bir müddet yapmayacaklar. E, bundan dolayı kendilerini de uyardık. Biraz mesafemizi uzak tutalım, birbirimize tokalaşmayalım, e, sarılmayalım diye kendilerini de uyardık. E, tabii bu hepimizin bir sorumluluğudur. İnsan olarak, e, Müslüman olarak hepimizin bir sorumluluğudur. Eğer e, böyle bir şüphesi olan kişiler varsa e, en yakın sağlık kuruluşuna gitmeleri lazım. E, çünkü hem kendisini düşünmeli insan hem de e, çevredeki oturan diğer insanları düşünmesi gerekir. Hep birlikte e, bugün de zaten Sayın Kaymakamımızın başkanlığında belediye başkanımız, garnizon komutanımız, bütün daire müdürlerinin katıldığı bir toplantı yaptık. E, bu toplantıda da bütün kurumlar üzerine düşen e, görevleri yapıyorlar. E, büyük bir organize içerisinde inşallah e, bu virüsü yani Türkiye'den herhangi bir e, zayiat vermeden göndermek istiyoruz. Hep beraber gayret edelim. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan bu tedbirlerle e, bu hadiseden kurtulmuş oluruz. <clears throat> İlçemizde Umre'ye giden kırk bir kişilik bir grup var idi. Bu arkadaşlarımız e, Umre'den döndüler. Fakat bu karantina uygulamasından önce dönmüşlerdi. Bizim e, umrecilerimiz geçen hafta döndüler. E, gelir gelmez başlarındaki din görevlisi arkadaşımız için e, biz Sayın Kaymakamımızla görüştük ve hemen e, kendisine ben on dört günlük idari izin aldım. O arkadaşımız şu anda evinde duruyor. E, diğer umrecilere de kendisi uyardı. E, kimsenin dışarı çıkmaması için, e, gelen giden olması, misafir kabul etmemesi için kendilerini uyardık. E, Sağlık Grup Başkanlığımızla da görüştük. Onlar da sürekli kendilerini kontrol altında tutuyorlar. E, herhangi bir sıkıntı yok şu an için. Bizden yana herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, bu tabii koronavirüs şu anda bütün dünyamızı etkileyen bir salgın. Bizler de bulunduğumuz bölgelerde, bulunduğumuz şehirlerde, illerde, ilçelerde, köylerde hepimiz insan olarak kendimize düşen tedbiri almamız lazım. Devletimizin uygulamalarını hep birlikte haberlerden, televizyonlardan izliyoruz. Sağlık Bakanımız gerçekten çok ciddi, güzel çalışmalarla disiplinli bir şekilde bu konuyu ele aldı. Hükümetimiz, devletimiz her kademede bütün kurumlarla çalışıyor ama e, tabii insan kendisi de temizliğe dikkat etmesi lazım. Bizim dinimizde zaten temizliğe çok önem veriliyor. Bakınız, e, dinin en nezafetü minel iman, dinin yarısı iman, e, imanın yarısı temizliktir diyor bizim dinimiz. O yüzden Müslümanlar zaten e, namaz kılmadan önce sürekli abdest alırken önce ellerini yıkıyorlar sürekli. E, hatta dirseklere kadar değil, tamamen kollarına kadar yıkıyorlar. Sürekli yüzünü yıkıyorlar, sürekli efendim başını meshediyorlar, ayaklarını yıkıyorlar. E, ve Rabbimiz temizliği emrediyor. Bir Müslüman yaşantısında hep temiz olması lazım. Peygamberimize e, ilk gelen ayetlerden bir tanesi de temizliği emrediyor. E, kalk elbiseni temiz tut, insanlara irşad et, Allah'ı yücelt anlamında. O yüzden herkes bulunduğu e, ortamı, kendi evini, iş yerini, e, bizzat kendi vücudunu, e, beden temizliğine dikkat ederek e, bu programa katkı sunması lazım. Yani öyle olursa inşallah başarırız ve hep birlikte e, bu genel virüsten kurtulmuş oluruz.